Sonuçlar bir iki gün sürer dedi arkadaşlar.
Ultrason?
Ultrason. Ona da o zaman bakarız.
Peki orada görebilir miyiz? Kız mı erkek mi? İkiz mi üçüz mü?
Yalnız cinsiyetini öğrenmek için 3. ayı beklemeniz gerekecek.
Bekleriz Necip'im. 3 ay dediğin nedir ki? Hem ultrasona da o zaman girerim. İkisi bir arada çıkar ha?
Hava abarttın ama ha. Ne dedi doktor? Ultrason dedi.
Ultrason.
Ha işte. Sen doktora işini mi öğreteceksin? Bırak, doktorun dediğini yapacağız.
Ultrason Necip'im.
Anlamam ben. O yapılacak ne zamansa.
Eğer beni yine engellemeye kalkışırsan...
Ne demek Ceyda Hanım? Buyurun. Başımızın üzerinde yeriniz var.
Güzel. Demek ki avukatlarla gerekli konuşmalar yapılmış.
Buyurun. Ben bir menü getireyim.
Ya ben dedim ki işte Başak yani hani bence bu kadar abartma hani şey yapacaklar sonuçta arayacak. Efendim.
Alo Pelin.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim, iyiyim ben de.
Akşam bana gelsene diyecektim.
Ne oldu ki? Yani şey ya, merak ettim ya ne oldu?
Dün gece konuşmamız yarım kalmıştı. Kaldığımız yerden devam ederiz.
Tamam. Ya tamam. Aa, ama şey ya Rüzgar sende kalıyor. Biz istiyorsan başka zaman şey yapalım, görüşelim.
O olmayacak. Merak etme.
Tamam. Tamam akşam görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Ay kızım bak bu da sana evlenme teklif etmesin ya. Biz önce bir birbirimize seni seviyorumu diyebilelim. Ondan sonra bence her şey olur. Yani olur. Da doğru.
Süpermiş. Değil mi Serkan?
Yani parmağındakinden kıymetli bir şey olsun ki kendimi affettireyim dedim.
Çok iyi düşünmüşsün abi, bravo.
Allah şunu al.
Hayatım.
Sen ne sahtekar adamsın ya.
Ortağımın müşterilerin içinde neler yaptığını bilmek hakimin hoşuna gidecektir.
Başak, ben gerçekten anlatacaktım sana ama.
Neden yaptın ya? Nasıl yaparsın sen bana bunu ya? Hepiniz izlediniz, beni salak yerine koydun. Nasıl buna müsaade ettin? Nasıl izin verdin?
Başak, anlatacaktım ama kırılmandan korktum. Seni kaybetmekten korktum. Ne yapabilirim?
Sen beni böyle de kaybettin ki. Böyle de kaybettin. Ben seninle evlenir miyim artık Bülent? Ben korkak ve yalancı bir adamla evlenir miyim? Bunu da Hakan'a verirsin artık. Tamam?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.